Bu ne oğlum?
Dünyanın en fake ocağı diyebilir miyiz onun için peki?
Oppo Oppo.
Bu gerçek mi İlkan?
La bilmiyorum ama fake olabilme ihtimali yüksek. Ama gerçek de olabilir.
Dünyanın en fake Oppo'su mu peki? Siktir lan, böyle bir teknoloji var mı gerçekten şu anda dünyada?
Oppo'da var. <chuckles>
Oppo İlkan'dan şok açıklamalar.
Ne güzel lan. Mantıklı.
O cam var ya, orada bok olur.
Mal olur. Ay şey evet. Bok olur. Mal mı?
Gerçekten çok kötü bir icat. Hayatta kullanmam. Siktir git ya, böyle bir şey yok.
Gerçek değil.
Dünyanın en fake pili.
Harbiden.
Oh. Oh my god.
Abi ne yapıyorsun ya?
Wow. Sick. Well, it's really nice up here. You can see for miles. Oh, look. Oh, cool. Actually so easy and nice now. Might go down this.
thirty thousand volts, so just grab it like a firm grip like I am. I'm gonna let go and then just open your hand up and pull it a couple inches away.
Oğlum patlayacak, yapma.
Birebir de sikerim belasını bunun bu arada.
Here we go. Hands free. Jarvis. Start system. Open the map.
Close the mask.
Neymar
Shut down system. Start system. Open the mask. Hey.
Herhalde artık söylememe gerek yok. Aha bak karşı çıkmaya başlamışlar, görüyor musun?
Bottles, just what you expect inside her new
Dünyanın en iyi şarkısı.
Balenciaga cigarettes
Bir şarkı hem patlarken hem nasıl duygulandırabilir bir insanı ya?
in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga cigarettes in tiny
Dünyanın açık ara en fake videosu bu arada.
in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga cigarettes in tiny liquor bottles, just what you.
<laughs> Dünyanın en fake havalimanı. Ya gerçek falan olamaz abi. Orada aha, denize girmeyi gerçekten serbest mi bırakacaklar?
Ya havalimanı bana iki kilometre.
Ayrıca uçağın uçağın ineceği yerde gerçekten bu kadar uçağın sıfır geçeceği yerde bariyer ve dikenli tel mi var? Neresiymiş arkadaşlar burası? Tamam, neresi olduğunu söyleyin, vallahi inanacağım. Ben yanlış söylemişim demek ki.
Abi nasıl gerçek olabiliyor ya? Çok saçma.
Bu Brezilya. Ya arkadaşlar tamam, İstanbul Florya burası, tamam.
Ya bir siktirin gidin <laughs> artık ya. Ya millet ne meraklıymış yarak çizmeye ya. Bu gerçek bu arada arkadaşlar. Bu gerçek arkadaşlar. Bu gerçek. Köprülere esneme payı falan filan bırakıyorlar. Ee, çok fazla rüzgar vuruyor köprülere ve çok fazla bu tarz hareketleri esnemeyle beraber kırılmamayı sağlıyor. Yani köprülere kırılmaması için rüzgar vurmasına karşı esneklik payı bırakıyorlar. Baba kafamızı da sikme ama tamam su. Tamam, demek buldunuz. Bakalım. Esra, antifriz TikTok'lar gelmiş. Ana sayfamda çıktı.
Hı hı.
Mesela atmadım onu.
Atmamış mıyım?
Hayır.
Attım sanıyordum. Tam dur atayım.
Evet, bakalım.
Hemen atıyorum. Bir dakika.
Ben hiçbir yerde deminki gibi bir görüntü göremedim. Evet, aldın mı Efe? Ne oldu dayı? Ne oldu Efe? Yazan arkadaşlar. Deminki görüntü...
Abi bir şey söyleyeceğim.
Hayır abi, deminki görüntü nerede? Bana gösterir misiniz deminki görüntüyü? Deminki görüntü ne biliyor musunuz? Bu görüntüyle bak. Bu görüntü işte deminki görüntü. Anladın mı? Ama bak aşağıda kesin yazıyordur şimdi fake diye. Evet. Bak. Orada da orada şey yazıyor. Şimdi bak. Çıkacak şimdi. Ha bak gördün mü? Orada bak. These images were filmed before or after hurricane diyor bak. Orada şey diyor.
Bu gerçek.
Dünyanın en gerçek videosu bu arkadaşlar. Dünyanın en gerçek videosu. Çok iyi. Gerçekten ben de mest oldum izlerken. Keşke Karayipler'e gitsek de yani bizim üstümüzden de böyle alçak uçuş bir uçak inse. Değil mi? Yani insan istemeden edemiyor bazen.
Gayet mantıklı.
Ya bunda yüksek bir teknoloji yok. Bu gerçek olabilir şu an. Bu çok iyi ya bu motorcular.
Şimdi. Şimdi. Şimdi.
Bayağı gergin bu arada. Bir tanesinin bir fren <laughs> yaptığını düşünsene.
<laughs>
İçten sevgiler demiş Elif. Çok teşekkürler Elif. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Esra